Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Mortis is here.
Ben Hasan, beni bilirsiniz zaten, YouTube kanalının sahibi. Ee, şimdiden başlayalım o zaman. Mortis'i seçtim. Çok güzel çünkü. Çift hesaplaşma diyorum. Başladım hemen. Oyun ya. Oyuna girer girmez başlarım ben, beni, beni bilirsiniz vallahi. Oyuna girer girmez başlarım ben vallahi. Tamam.
Have much fear, Mortis is here.
Şu an koşuyoruz.
I am a creature of the night. Dashingly handsome.
Hmm, şu an koşuyoruz. Ya, vuruyoruz bak. Ne diyorum, vuruyor. <laughs> Mutlu işaret yaptım.
Dash and destroy.
Koşuyoruz, yardırıyoruz. Aha, aha. Koltuğun içinden geçemem çünkü o bir kolt. Kolt olduğu için de içinden geçemem. Evet, koşuyoruz devamda. Ya ben ölsem mi, kendimi feda etsem mi bilemedim ki. Gel lan buraya. Aha, aha. Colt. Colt şerefsiz. Öldürdüm seni. Gel lan buraya. Ha. Tron, e, şey şey neydi bunun? Edgar'ı da öldürdüm. Edgar pardon.
I am a creature of the night.
Aa! Aa, dur dur. Elimin şarjı azalıyor.
Destroy.
Ya beni delirtecek ya.
How dare you?
Öleceğim değil mi?
Mortally wounded.
Öldüm. Ya hepsi o şarjımın on kalması yüzünden. Hepsi.
Mortis, bringer of doom.
Hepsi senin yüzünden. Sana ne lan? Sana ne lan?
Mortis, bringer of doom.
Hadi devam edelim.
I am a creature of the night.
Evet, şu an devam ediyoruz.
Don't mess with the whistle.
Cidden yan yan viraj yapıp gözler göz kamaştırıyor ya. Ya ya göz kamaştırmıyor. Ne alaka ya? Benim nerem göz kamaştırır? Benim nerem göz kamaştırır kardeşim? Lan geliyor. Dan.
I am a creature of the night.
Evet, devam ediyoruz. Ya niye sinirlisin?
I'm mortified.
Gın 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 gın. Yani senin o bombaların ne işe yarayacak Dynamike? Senin o bombaların hiçbir işe yaramıyor abi, tamam mı? Seni şimdi ben geberteceğim.
Dash and destroy.
O ne olacak?
You fiend, gloom and doom.
Lan! Dalga mı geçiyorsun benimle?
I bring you the gift of darkness.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Öldürmüştüm ama. Ya. Öf ya öf. Bir tur daha atacağım.
I bring you the gift of darkness. Ha ha ha!
Sonra o turu attıktan sonra
I am a creature of the night.
Pingu, e, başka karakterler alacağım. Şarjım da az ha.
I am a creature of the night.
Gel lan buraya kar. Kar. Bul. Bul. Dynamike.
Slice and dice!
Dun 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 dun. Si si mo.
Slice and dice!
Duriş. Dur ya, ben ne saçma saçma konuşuyorum. Aa, Mortis versus Mortis. Çaktın çakmaz oldun. Gel buraya gel. Sen var ya bittin lan.
Dashingly handsome.
Oo, hayırdır oğlum.
We shall meet again.
Öf, delirtecek beni bu oyun ya. P U B G'deki olduğu gibi. P U B G'de sesim gelmemiş bu arada, kusura bakmayın.
Mortis, bringer of doom.
Şu mikrofonu bir ayarlı bir ayarlayamıyorum. Bir ayarlayamıyorum ya. Lanet olası mikrofon. Ne seçsem şimdi? Ne, ne seçsem?
Hold on to your hat.
Gale'yi seçiyorum.
I'm a comin'.
Evet, Gale'yi seçtik gördüğünüz gibi.
No rest for the wicked. <laughs>
Şarja bakıp duruyorum ya. Ya ahal ya.
Down I go. I'm a comin', I'm a comin'.
Üf. Ne kadar beceriksiz bir takım. Ne kadar beceriksiz bir takımım var. Ne kadar.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Aslında da aynı. Delirtecek ya. Vallahi delireceğim ben ya.
No rest for the wicked.
Vallahi Allah belamı versin, delireceğim ya. Sen kimsin oğlum? Sen kime bulaşıyorsun? Hayırdır?
Oh, Gale, you silly sausage.
Allah.
Sweet and dandy like cotton candy.
Hadi nerede biri çıksın ya. Şu ultiyi de atıyorum. Hiç güzel değil.
Dadnabbit.
Hava. Hava çok kötü bu arada. Evet hadi.
No rest for the wicked.
Evet. Evet. Hadi.
Dadnabbit. Mister P's gonna be slow and steady wins the race.
Neyse yani yine de kazandık. Orası iyi.
<laughs>
Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. O kadar emek veriyorum. Bir tane like atın. Bir tane abone olun. Lütfen arkadaşlar yorum yapın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.